Herkese merhaba. Bu dersim C bir seviyesinin ilk videosu ve konusu Passé Simple zamanı. Daha önceki derslerimde anlattığım tavsiyeler faslını artık geçiyorum. Bu seviyedeki insanlar artık e, onları ezberlemiştir. Şimdi bu derste Passé Simple zamanın kullanım alanını, çekimlerini anlatacağım ve birkaç örnekle de dersi bitireceğiz. Kanalıma abone olmayanlar abone olabilir. Tamamen ücretsiz. Derslerim de ücretsiz biliyorsunuz. Instagram hesabımda devam eden o sesli paylaşımlarım da sizlere her zaman destek olacak. Orayı da lütfen takip edin. Bilgi her zaman bilgidir, kırıntı dahi olsa. Şimdi dersimize başlıyoruz. Le passé simple zamanı nedir? Şimdi bu açıklamayı okuyup Türkçe'de anlatacağım. Şimdi le passé simple est un temps littéraire et est utilisé dans les romans, contes, légendes, faits divers. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Burası çok önemli arkadaşlar. Le passé simple geçmiş yani geçmişe ait bir zaman. Geçmişi anlatıyor. Geçmişle alakalı bir zaman. Ve edebi metinlerde kullanılıyor. Romanlarda, masallarda, conte, masal, légende, efsanelerde ve faits diverslerde yani olaylarda meydana gelmiş bu haberlerde gördüğünüz ya da gazetelerde böyle e, gazete köşelerinde gördüğünüz o olaylarla ilgili e, metinlerde kullanılan bir zaman. Bunu bir kere bileceğiz. Ne anlamda? Passé composé gibi kullanılıyor. Yani aynı passé composé gibi okurken e, sanki passé composé'yi okur gibi okuyacaksınız. O şekilde. Çekimleri ayrı tabii ki. E, yani passé composé'yi nasıl e, anlıyorsanız o şekilde okuyacaksınız. Tabii ki hususiyetleri var. Onları da açıklayacağım. Il souligne une action passée. Evet, geçmiş bir eylemi belirtiyor, anlatıyor. Unique, tek, et ponctuel. Yani ani olmuş, o anlık meydana gelmiş bir olayı anlatıyor ve bu olay da geçmiş zamanda meydana geliyor. Qui interrompt, bakın buraya dikkat edin. Interrompre, kesmek demek. Qui interrompt une action ou situation en cours. Yani bir eylemi veya devam eden bir olayı, durumu kesiyor, bölüyor o anda. Şimdi çekim eklerinden bahsedeceğim. Yani bitiş eklerinden ne şekilde çekildiğini ve fiilin kökü ne şekilde ve hangi ekleri aldığını açıklayacağım. Ee, sonra da bazı fiillerin çekimlerini anlatacağım. Örnek birkaç tane birinci, ikinci, üçüncü gruptan verdim örnekleri ve birkaç örnekle de sonra dersi bitireceğiz. Şimdi birinci grup fiillerinde Formülümüz nedir? Fiilden o mastar eki var ya, fiillerin sonunda birinci grubu düşünün. E R takısını kaldırıyoruz, çıkarıyoruz. Onun yerine A I yani E, A, A S, A, A M, A M E S burada yazdığım gibi at ve R eklerini getiriyoruz. İkinci grup fiillerde ise yani I R takısı ile biten I R takısını kaldırıyoruz ve onların yerine burada yazdığım gibi I yani ise I, I, T, I, T okunmuyor, S'ler okunmuyor bu arada. İm, it, ir eklerini getiriyoruz. Bu ikinci grup için söylediklerim. Üçüncü grup fiillerde ise burası biraz daha çetrefilli ama dediğim gibi bu fiilleri okudukça, metinlerde gördükçe aklımızda kalacak. Ne kadar çok okuma yaparsanız o kadar faydalı olacak. E, üçüncü grup fiillerde o R takısını kaldırıyoruz. Yani o takıyı, üçüncü grup fiilindeki o takıyı kaldırıyoruz ve I, I, I birinci, ikinci, üçüncü tekil şahıslarda. Sonra da im, it, ir ile bitiyor veya o fiile göre göreceğiz, vereceğim örneklerde. Ü, Ü, Ü yani Ü, S, Ü, S, Ü, T ile bitiyor birinci, ikinci ve üçüncü tekil şahıslar. Sonra birinci çoğul şahıs yani nu ile am şeklinde bitiyor. Pardon, üm şeklinde bitiyor. Burada üm yazdım. Üm şeklinde bitiyor. Üt yani ikinci çoğul şahıs yani vu da sizde üt şeklinde bitiyor. Ve üçüncü çoğul şahıs yani onlar, il, el e, zamirlerinde ür eklerini getiriyoruz ve o şekilde bitiyor çekimi. Evet, bu bir kere yani bu bitiş eklerini e, birinci, ikinci ve grup, üçüncü grup fiillerinde bu ekleri bilmemiz gerekiyor. E, tabii ki bu şekilde ezberlemek yerine fiilleri yazarak ve okuyarak e, öğrenilmesinde fayda var. Şunu da burada belirtmek istiyorum. Gördüğünüz gibi tenir ve venir fiillerinde olduğu gibi bunlar tabii üçüncü grup fiilleri. E, un, un, un yani birinci, ikinci ve üçüncü tekil şahısta bu şekilde bitiyor. Ve nous da am, vous da ant, üçüncü çoğul şahıslarda il ve elde er şeklinde ekleri alıyor. Şimdi örneklerde de göreceğiz. Bir tablo yaptım. Orada anlatacağım.
Biliyorsunuz meşhur yardımcı fiillerimiz var. Être ve avoir. Tabii ki bunların çekimini anlatmadan diğer fiillere geçmem yanlış olur. Şimdi être için hani okunuşları da yapacağım. O yüzden hani dikkat edin burada. Je fus, tu fus, il, elle fut, nous fûmes, vous fûtes, ils, elles furent. Mesela je fus surpris şu anlamda şaşırdım anlamında. Tu fus surpris, şaşırdın. O anlamda kullanıyor. Avoir, j'eus, tu eus, il, elle eut, nous eûmes, vous eûtes, ils, elles eurent şeklinde okunuyor. Şimdi parler birinci grup, finir ikinci grup, rendre üçüncü grup. Parler konuşmak, finir bitirmek biliyorsunuz. E, tamamlamak, rendre da geri vermek. Şimdi je parlais, tu parlas, il parla, nous parlâmes, vous parlâtes, ils, elles parlèrent. Yani je parlais konuştum, tu parlas konuştun, il parla konuştu. O anlamda dediğim gibi passé composé'deki anlamdaki gibi anlamamız gerekiyor ve o anlamda düşünmemiz gerekiyor. Finir, je finis, tu finis, yani je finis bitirdim o anlamda. Tu finis bitirdin. Il finit, nous finîmes, vous finîtes, ils, elles finirent. Tabii ki bunlar sadece yazılıda dediğim gibi. Rendre, geri vermek. Je rendis, tu rendis, il rendit, nous rendîmes, vous rendîtes, ils, elles rendirent şeklinde okunuyor. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi ilk sayfada bahsettiğim üçüncü grup fiillerle ilgili bir tablo yaptım. Tabii birkaç tanesi, hepsi bundan ibaret değil. Şimdi venir, gelmek, lire, okumak, pouvoir, yapabilmek, tenir, tutmak, courir, koşmak, vouloir, istemek. Şimdi gördüğünüz gibi birinci sayfada da bahsettiğim bazı bitişler var, değişik bitişler var. Bu üçüncü grup fiillerinde bazıları, bazıları o bitişleri, o ekleri alıyor. Şimdi venir, bakın je vins, tu vins, il vint, nous vînmes, vous vîntes, ils, elles vinrent. Yani ben geldim, sen geldin, o geldi şeklinde gidiyor fiil. E, lire okumak, je lus yani okudum. Bakın bu lire fiili venir fiili gibi değil. Venir fiili vint un eklerini alıyor. Un, un, un gidiyor. Ve lire fiili u, u ile gidiyor. Bakın dikkat ettiyseniz. Je lus, tu lus, il lut, nous lûmes, vous lûtes, ils, elles lurent. Yani ben okudum, sen okudun şeklinde gidiyor. Pouvoir yapabilmek, bu da biliyorsunuz pouvoir da üçüncü grup fiili. O da je pus, tu pus, il put, Nous pûmes, vous pûtes, ils purent şeklinde bir çekimi var ve ekleri alıyor. Tenir tutmak, je tins yani tuttum, tu tins tuttun, il tint, nous tîmes, vous tîntes, ils tinrent şeklinde bitiş ekleri var. O nedenle bunlara da lütfen dikkat edelim. Bu fiiller kritik fiiller. Courir koşmak, je courus yani koştum. Tu courus, il courut, nous courûmes, vous courûtes, ils coururent yani koştular, ils coururent. Nous courûmes koştuk. Gördüğünüz gibi hani fark ettiyseniz passé composé okur gibi sanki, yani o anlamda okuyorum. Ama çekimler farklı tabii ki. Vouloir istemek fiili, je voulus, tu voulus, il voulut, nous voulûmes, vous voulûtes, ils voulurent. Evet, şimdi e, belki farklı tabii ki, hani hepiniz için farklı bir zaman bu. Dediğim gibi sadece yazılıda ve romanlarda karşınıza çıkarsa, edebi metinlerde, işte masallarda karşınıza çıktığınızda ya bu ne biçim çekim, bu ne biçim zaman diye şeklinde düşünmeyin diye bu dersi e, yaptım sizler için. Hemen bu fiillerle ilgili birkaç örnek yaptım. Sandrine et Claude vinrent chez moi. Yani Sandrine ve Claude bana geldiler. Ils purent terminer le travail à temps. Onlar işi zamanında bitirebildiler. üç. Nous décidâmes de quitter la ville pour nous installer à la campagne. Nous décidâmes, bakın décider fiilidir bu, karar vermek. Nous décidâmes de quitter la ville, yani şehri terk etmeye karar verdik. Ne için? Pour nous installer à la campagne, yani köye yerleşmek için. Özetle, yani cümleyi toparlayacak olursak, e, köye yerleşmek için e, şehri terk etmeye karar verdik. Son sayfamıza geldik. Lütfen biraz daha sabredin. Birkaç dakikamız kaldı. Bu açıklamayı da yapmadan geçemeyeceğim. Çünkü önemli bir husus. Le passé simple s'emploie souvent avec l'imparfait. Yani passé simple zamanı imparfait ile çok sık kullanılıyor e, metinlerde. E, bu da e, zaman uyumunu sağlamak için. L'imparfait est utilisé pour les descriptions. Şimdi imparfait tasvirler için. Böyle geçmişte olan olayların tasvir edilmesi, anlatımı için kullanılıyor. Action longue, uzun süren eylemler için kullanılıyor imparfait. Fakat ha bir de e, imparfait bir de e, tekrar eden olaylar için kullanılıyor arkadaşlar. Yani e, tasvirler, tarifler, e, uzun e, eylemler, durumlar ve répéter dediği burada demek istediğim şu, e, tekrar eden olaylar için kullanılıyor. Halbuki, tandis que, halbuki demek, le passé simple est utilisé généralement pour des actions successives, courtes et plus précises. Bu ne demek? Passé simple daha çok ard arda meydana gelen olaylar, kısa olaylar, kısa eylemler ve daha net dediğim gibi ve olayları, durumları kesen, bölen bir zaman olduğunu zaten söylemiştim. Şimdi birkaç örnek cümlemiz var burada. Onların açıklamasını yaparak dersimi bitireceğim.
Birinci örneğimiz. Je parlais avec mes invités. Bakın je parlais belirttim imparfait. Quand le téléphone sonna. Passé simple. Ben misafirlerimle sohbet ediyordum. Yani onlarla konuşuyordum. Quand le téléphone sonna. Telefon çaldığında. Yani telefon çaldı. O anda telefon çaldı. Ne yaptı? Telefonun çalma eylemi ne oldu? E, passé simple. Ne yaptı? Benim o anda misafirlerimle konuşma eylemimi böldü, kesti. Ben onlarla konuşuyordum. O anda telefon çaldı. Yani ben misafirlerimle konuşurken telefon çaldı. Cümlenin tam olarak Türkçe açıklaması budur. Devam eden bir eylem var. Bu devam eden eylemi imparfait anlatıyor. Parler fiiliyle anlatıyorum. Ve ne oluyor? Passé simple geliyor. Bu eylemi bölüyor. Telefonun çalması. İkinci örneğimiz. Ard arda meydana gelen olaylar, eylemlerle ilgili bir örnek. Elle se leva, kalktı. S'habilla, giyindi. Et but un café ve bir kahve içti. Elle avait l'air fatiguée. Yine burada imparfait'e geçtik. Yorgun görünüyordu. Bakın o anki devamlı, devam eden, belli bir süredir devam eden halini anlatıyor imparfait. Halbuki dikkat ettiyseniz passé simple, elle se leva sanki birden böyle kalktı. Seri bir şekilde bazı olaylar gerçekleşti, eylemler. S'habilla giyindi. Et but un café ve kahve içti. Elle avait l'air fatiguée ise genel halini burada imparfait ile anlatıyoruz. Dikkat ederseniz. Üçüncü örneğimize geçiyoruz. Tout d'un coup, elle se mit à crier dans la rue comme une folle. Birdenbire, aniden yani sokakta deli gibi bağırmaya başladı. Elle se mit à crier. Bakın bir ani bir olay. Birdenbire oluyor zaten. Cümlenin başında tout d'un coup var. Yani aslında burada bu tout d'un coup'yla passé simple'i ben anons ediyorum aslında önceden. E, ani bir olay olacağı zaten belli cümlenin başlangıcında. Birdenbire elle se mit à crier, tout d'un coup elle se mit à crier, birdenbire bağırmaya başladı. Se mettre à faire quelque chose zaten bir şey yapmaya başlamak kalıbı. Daha önce anlattım önceki derslerimde B bir B iki seviyesinde. Se mettre à faire quelque chose. Burada bakın mettre fiilinin passé simple hali var. Se mit à crier. Dans la rue, sokakta, comme une folle, deli gibi. Dördüncü örneğimiz. Le train entra en gare, yani tren gara girdi. Et l'homme qu'elle avait vu à Bordeaux descendit avec une grosse valise.
Şimdi bu dördüncü örneğimizi açıklayalım. Le train entra en gare, dediğim gibi tren gara girdi. Et l'homme qu'elle avait vu, burada avait vu plus-que-parfait biliyorsunuz ve daha önceden görmüş olduğu adam, e, Bordeaux'da görmüş olduğu adam e, büyük bir valizle indi. Yani trenden indi. Burada entra ve descendit passé simple zamanında kullanılıyor. Le train entra en gare, yani o anda bir anda hızlı bir şekilde gara trenin girmesini anlatıyor. Et l'homme qu'elle avait vu à Bordeaux, yani Bordeaux'da daha önceden biliyorsunuz plus-que-parfait'de şöyle bir şey var. Daha önceden olmuş bir olayı anlatıyor. Bu da geçmişte e, geçmiş için kullanılan bir zaman. O konuyu da anlattım. E, descendu avec, descendit avec une grosse valise. Descendre fiili gördüğünüz gibi burada inmek ve büyük bir valizle trenden indi anlamında. Son cümlemiz. Tabi arkadaşlar bu passé simple zamanını siz e, internette arama yaparak e, passé simple conjugaison yazdığınızda ilgili fiillerin hangi fiili merak ediyorsanız onun çekimlerine de bakın. Tabi burada bu derste bütün e, binlerce fiili tek tek açıklamam mümkün değil. Son örneğimiz Il faisait très beau ce jour-là. O gün hava çok güzeldi. Quand soudain il commença à pleuvoir. Gördüğünüz gibi o gün çok güzeldi ve birden birden yağmur yağmaya başladı. Ne oluyor? Bir güzel bir gün var, devam eden bir zaman var burada. Devam eden bir hava durumu var ve birdenbire soudain burada e, passé simple yine anons ediyor aslında. E, birdenbire olan bir eylem var ve passé simple kullanıyoruz ve birdenbire yağmur yağmaya başladı diyor cümlemizde. Evet, gördüğünüz gibi imparfait ve passé simple'in e, birlikte kullanılı, e, nasıl kullanıldığını görmüş oldunuz. Bu da zaman uyumu için e, gereklidir. Yani bunları e, romanlarda, makalelerde de göreceksiniz. Evet. Dersimi burada bitiriyorum. Teşekkür ederim sonuna kadar izlediğiniz için. Faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.